Şimdi farz et ki seninle konuşuyorum. İngilizce bir şey söyleyeceğim. Doğal reaksiyon vermeni istiyorum. I adopted a puppy last week. Really? Çıktı mı içinizden? <laughs> O really'yi bir böyle salına salına geldi mi? Hani bizim kültürümüzde gerçekten mi? Bu çok doğal bir reaksiyon olduğu için İngilizce'de de bunu sürekli really'ye çeviriyoruz. Bunun yerine daha doğal reaksiyonlar verelim mi? Hadi serimiz gelsin. Really de diyebilirsiniz. Genelde really dedikten sonra ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Bunun arkasına that's so kalıbını getirebilirsiniz. That's so nice. That's so cool mesela. Bir diğer tepkimiz benim en sevdiğim, sürekli kullandığım ve asla zor olmayan bir şey. Bizdeki yo hani böyle sevimlilik içeren o ifadeyi aa şeklinde İngilizce'de ifade edebiliriz. Aa tepkisi için anahtar kelimemiz evcil hayvanlar ve bebekler. Kendimiz bir diğer nokta ise reaksiyon gösterdikten sonra konuşmayı devam ettirememek. İşte tam da bu noktada konuşma çalışmaları yaparken doğal reaksiyonlarınızın arkasından sorabileceğiniz soruların pratiklerini de yapmak. Aa, is it a boy or a girl? Bir tane daha gelsin. Önümüzdeki hafta evleniyorum diyecek. I'm getting married next week. Ne derdiniz? Oh, really? <laughs> Really şuralarda bir yerlerde bekliyor. Güzel bir haber aldığınızda İngilizce aklınıza gelen kelimelerden ilki wonderful olabilir. Çünkü wonderful news ile birlikte çok kullanılıyor. Wow, wonderful news. İlk tepki başarılı. Konuşmayı devam ettireceğiz. Ne sorabiliriz? O da senden yorumlara gelsin. Seri devam etsin diyorsan bir like alırım.